Asgari ücretin için belirlediler. Asgari ücreti belirleyen adamlar hayatında bir kere asgari ücretle geçinmemiş adam. Yani aylık 50-60 bin lira maaş alan adamlar oturmuşlar. Acaba 200 lira 300 lira daha az mı versek fazla mı versek onun istişaresini yapıyorlar. Evet. Ona diyecek ki ya kardeş bir ay geçin ya. Sen bir ay geçin, ben bir sene maaş istemiyorum. Ama geçinemezsen bir yıllık maaşımı bana sen vereceksin. Hadi bakayım. Kabul edemezler. Etmezler. Çünkü geçinemeyeceklerini biliyorlar. Nerede adalet? Hani adalet? Hazreti Ömer radıyallahu anh devlet başkanıydı. Bu Türkiye'nin 20 katı büyüklükte topraklara hükmediyordu. O krallar Hazreti Ömer'le görüşmek için sıraya giriyorlardı. O Hazreti Ömer bir gün kendisine sofra hazırlandı. O sofrada tabiri caizse bir kuş sütü eksikti. O sofraya oturmadı biliyor musun? Bu ne dedi? Ey müminlerin halifesi, bu sofra sizin için özel hazırlandı. Benim halkımın, şu memlekette yaşayan halkın en düşük maaşla geçineni, hani asgari ücret diyelim, en düşük maaşla geçineni bu sofradan yiyebiliyor mu? Evinde bu sofrayı kurabiliyor mu? Yok ya, nerede? Hani rüyasında bile göremez. Kaldırın dedi, bu sofrayı gözüm görmesin. Kaldırın dedi. Onların da yiyebildiği bir sofra kurun ve ben oraya oturacağım. İşte bundan dolayı adalet denince ilk akla Hazreti Ömer geliyor arkadaşlar. El adlu esasül mülk. Adalet mülkün temelidir. Altında başkasının ismi yazdığına bakmayın. O söz Hazreti Ömer'e ait. Köylü milletin efendisidir. Altında başkasının ismi yazdığına bakmayın. O söz Kanuni Sultan Süleyman'a aittir.